Alt koridorda ise Caitlyn ve Thresh ikilisiyle Vadi'ye inecek. Galibiyet arayacak. Hatırlatalım, BAUSuperMassive serinin ilk maçını kazanmış ve bir sıfır öne geçmişti. Şimdi yalnız Konzisan'ın başı derde girebilir. Smoke ters taraftan geliyor. Stomaged ciddi anlamda hasar aldı. Şimdi sersemlettiler Doktor Mundo'yu ama Umut geliyor oraya.
Naru nerede? Umut geldi.
Umut şimdi orada bakalım. Stomage'de yakalamak isteyecek. Konzi sıçrayı kullandı. Gitti yerde onu Fab bekliyor.
Güzel çarp.
Kırmızıya bir çarp geldi ama hayatını kurtarmaya yetmeyecek.
İlk kan geldi.
İlk kan döküldü. Fab Fab aldı ilk kanı. Arkada Umut bu arada büyük keskin gagayı biçiyordu.
Stomaged.
Stomaged kovalamaya devam ediyor. Baltayı alacak. Smoke skoru çıkmayacak ama istediklerini zaten çoktan aldılar. Baltayı tutturdu.
Baltayı da aldı. Kırmızı güçlendirme.
İkinci balta da gelecek. Şimdi yalnız arkadan Kairos geldi.
Şifa geldi.
Zamanında gelen bir oyun. Stomaged de orada çarpını mı kullandı? Evet, kırm mavi güçlenme Stomage'de kalmıştı ama devralan Enz oluyor o mavi güçlendirmeyi.
Güzel sıçra.
Yani açıkçası bu bir Okyanus Ejderi'yle sonuçlanacak.
Ciktirecektir.
Burada kaybettikleri zaman. Eğer ki karşılığında bir alev ejderi alamazlarsa bu arada kışkırtıldı Stomaged. Ama Fab Fab tankladı orada kuleyi.
Fab.
Ekstradan bir eşyaya ihtiyaç duymadan o iyileştirme etkilerini alabiliyorlar. Bu arada Fab.
Oo.
Fab'dan Sejuani mekanikleri, ultisi var mı? Sersemletemeyecek. Bu arada kule altına girdi Fab. Fab sıçrattı ama yeterli olmayacak. Yine maşallah dediğimiz üç gün yaşamadı.
Hani normalde böyle kaçarken özellikle Baron etrafında sıçra geldi bu arada.
Bu arada sıçra geldi Zeitnot'tan ultisiyle de <laughs> beraber.
Ultiyle öldürdü.
Bu da yani maksimum level B M diyebiliriz. Şimdi Konzi üzerinde tutuştur da var.
Tutuştur geldi. Ar Stomaged geliyor.
Arka taraftan biri mi geliyor? Stomaged geliyor. Konzi'yi yakalamaya çalışacak. Kör bir balta. Şimdi oraya totemi attı. Balta tuttu. Ragnarok beni durduramazsınız. Baltalarımla geleceğim ve o skoru alacağım diyor adeta Stomaged.
İlk kule kanına gelecek.
Şimdi bu arada rakibin ormanında Stomaged yalnız balta kaçtı. Konzisan şimdi ultisini aktifleştirdi. Yalnız vahşi büyümeyle Ragnarok arka arkaya geliyor. Stomage'i durdurmak artık kolay değil. Yalnız LeBlanc geliyor yan taraftan. LeBlanc acaba Galio katılabilir mi? Ultisiyle beraber Galio içeride.
Güzel bir yere geldi.
Havaya sıçratıyor rakiplerini, yalnız Shen de geldi.
Shen de geldi yalnız.
Şimdi Naru sıçrayı kullanarak çıkmak durumunda kaldı oradan. Çilekler bakalım bu savaşın sonrasında bunu neye çevirecek? Eğer bir şey çevirmezlerse pırıltısıyla üst koridorda Fab ikinci koridor kulesini bile alabilir.
Kışkırt gelir mi?
Umut bu arada zinciri tutturdu.
Zincir geldi.
Naru yerine sabitledi. Bu arada kışkırttı Shen'i o noktada Naru. Ama şimdi kışkırtılan kendisi oldu. Caitlyn'den çok uzaklardan bir ulti geliyor. Skorun alınması için fayda sağladı. Avını kokluyor şu anda. Konzisan'a tutmayan bir buzul saldırı. Şimdi on Konzisan'ı alması biraz uzarsa Smoke da geldi oraya.
Stomaged de geliyor.
Konzisan Fener'le oradan çıkıyor. Stomaged bu arada kışkırtıldı. Diğerine de sabitlendi. Umut'tan güzel bir sersemletme geldi. Şimdi Kairos'tan güzel bir ölüm cezası. Fab'ın başı dertte olabilir.
Tek başına Fab.
Fab bu noktada düşecek. Skor kimin olacak? Skor Umut'un olacak ama Fab! Fab düşmüyordu.
<laughs> Az daha alıyordu.
Bu arada şimdi alt koridora bir kule altı denemesi gelebilir. Arkadan Galio'dan da ulti geldi.
Naru geliyor.
Enzo noktada yalnız sıçrasını kullandı.
Shen de geliyor.
Enzo orada güvenliğe doğru gitti. Kairos da düşmedi. Şimdi yalnız Smoke'tan kaçan bir kışkırtma. Arka taraftan Konzisan geliyor, Umut geliyor. Enzo almaya çalışıyorlar.
Ulti gelmek üzere. Ulti gelmek üzere.
Kairos'un başı dertte. Şimdi orada Fab herkesin içinde vahşi büyümesi. Yalnız kule hasarı almaya devam ediyor Fab Fab. İlk skor çıktı o noktada. Düşen isim Shen oluyor, Smoke oluyor ve Supermassive kimseyi kaybetmeden oradan çıkacak. Hatta bir de kule alacak.
Fab'den her an ulti gelebilir. Çilekli, çilekler takımının dikkatli olması lazım.
Orada devam hasarı gelmiyor. Kairos'un başı derde girebilir. Fafaf orada yalnız sersemletmeyi başaramadı. Stomaged tuzakların arasında kaldı. Umut da seriye bağladı. Beslenmiş bir LeBlanc'ın neler yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Işınlarını kullanan bu noktada LeBlanc ve şimdi Konzi'yi çekti yanına. Vadinin alametiyle bitirmek istiyorlar. Yalnız çalmayı başarabilir bu noktada. Bir önceki maçta benzer bir senaryo yaşamıştık. Şimdi Galio da geliyor içeri. Vadinin alameti kimde kalacak?
Ulti geldi.
Vadinin alameti Thresh'te kalıyor.
Thresh'te kaldı.
Çok ilginç. Ama <laughs> şimdi mükemmel bir Sejuani ultisi. Konzisan'ı düşürdüler. Ultisini kullanmasına rağmen Konzisan düşüyor. Bu arada Kairos'un başı dertte olabilir. Orada bir ölüm cezası.
Fab ölmedi.
Tolerant'a doğru gidecek mi? Smoke da düşüyor. ikide iki yapan bir Varus. Burada bu ejdere dair söyleyecekleri herhangi bir şey yok. Ve yerine sersemletmeyi başardı o noktada Smoke'u. Smoke'un oradan çıkması lazım çünkü arkadan Stomaged de geliyor.
Tomei de gelmiş.
Sıçrayı kullandı. Orada gölge fırlayışı var mı acaba Smoke'un? Şimdi kullandı gölge fırlayışını ve Seju'dan bu arada ulti boşa gitti yalnız. Smoke almak için yeterli olacak gibi görünüyor. İçeri bir totem koyacaklar mı acaba? İçeri bir kontrol totemi geldi. Zeitnot'tan sıçra üzerine Fab'dan bir ulti. Caitlyn en önde kaldığında başına genelde bunlar geliyor. Ve Baron artık çok daha güvenli, çok daha rahat BAUSuperMassive adına. Bakıyorum çantalarda bir kontrol totemi var mı?
Canlar azaldı. Tolerant.
Kairos'ta bir kontrol totemi var. Konzisa'nın da sıçrası var. Smoke bu arada oradan görüş aldı. Oradan gölge fırlayışıyla çıkmaya çalışıyor.
Güzel bir sıçra.
Naru kışkırtmayı başardı sıçrasını kullanarak o noktada Smoke'u. Tek tek geliyor bu noktada çilekler oyuncuları ve tek tek skor veriyorlar. Şimdi yalnız arkada Umut Tolerant eritmeyi başardı ama şimdi Zeitnot'a yem olacak. Diğer tarafta Konzisan ultisiyle beraber ciddi şekilde hayatta kalmayı başardı. Umut yalnız kurtuluyor. Zeitnot takibe devam etmeyecek. İyi bir tercih olmayacaktı tabii. Ve şimdi Konzisan bir görüş sağlamak istiyor.
Işından geliyor.
Işınlan geliyor. Yalnız biraz geç kalmış olabilir. Bir kontrol totemi daha kondu Kairos Please tarafından. Konzisan sıçrayla girecek ama Seju yerine mıhladı onu. Sejuani bu arada Baron'u alıyor. Şimdi Enz Zeitnot'la bir birebir yapıyor.
Yana adamı gördün mü?
Zeitnot yalnız orada düşebilir. Arkasında Kairos var. Smoke var. Şimdi Galio'dan ulti geliyor.
Naru geliyor.
Naru o noktada yerine mıhlamayı başardı.
iki ve dört burası.
İnanılmaz bir hasar.
iki ve dört.
ikiye dört bu noktada sonunda Varus'u düşürmeyi başardılar. Sejuani geliyor. Şu anda Enz ve Konzi'nin başı dertte.
Shen ultisi yok.
Shen ultisi yok.
Işından yok.
Orada Enz'i yakaladı.
Işından varmış.
Enz bu arada doksan kalibrelik ağ kullandı ama ulti ile beraber orada sersemletmeyi başardı. Enz yalnız kurtuluyor.
Fener.
Kairos'tan güzel oyun geldi. Şimdi Fab orada yerine sabitledi. Yalnız Fab Enz'in üzerine gider mi? Fab düşecek. Fab'a son vuruş geldi. Bir de ışından geliyor oraya. Alev ejderi çileklerin olacak gibi görünüyor. Arkadan gelen bu arada Olaf ve birazcık uzakta olan Varus. Yalnız Baron güçlendirmeli minyonlarla da orta koridor ikinci kulesine baskı kuran BAUSuperMassive.
Ulti gelebilir Fab'dan.
Şimdi Naru'dan bu arada kışkırtma geliyor. İki kişiyi kışkırttı. Varus'tan da ulti geldi. Yalnız hasar pek yeterli değil gibi. Şimdi orada Varus'un vurmaya başlamasıyla bu arada Varus adeta Caitlyn'i O noktada haritadan yok etti.
Caitlyn yok oldu.
Smoke da içeri girdi, nedendir bilinmez. Bir skorda o noktada Shen veriyor. Ve aslında çilekler adına fena gitmeyen takım savaşı onlar adına felaketle sonuçlanıyor.
Ve oyunun bittiğini burada görebiliriz. Ölüm süreleri otuz saniye Enz için, yirmi saniye Kairos için, otuz beş saniye Smoke için. Baron güçlendirmesi de burada Supermassive'e gerekli olan yardım yapacaktır.
Ve altı sıfır dört oynayan LeBlanc da bu noktada takımının galibiyete ulaşmasını sağlayamayacak gibi görünüyor. Baron güçlendirmeli minyonlar maçın otuz birinci dakikasında galibiyeti BAU Supermassive'e getirecek gibi görünüyor. Yalnız Baron bitti.
Baron bitti ama Nexus'u koruyacak herhangi bir kule kalmadı ve
dört saniye sonra Kate gelecek ama Fafaf da bu arada arka tarafa doğru buzul <laughs> saldırıyla geçti.
bakalım. <laughs> Naruto.
Nexus'a vurmaya devam ediyorlar. BAU Supermassive bu karşılaşmayı da üç puanla kapatıyor. Ve ilk gün aldığı beraberliğin ardından da zirvede yeniden bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin önüne çıkmayı başarıyor.
Gerçekten onlara güzel bir oyun sergilediler. üç tane tankla beraber oyun nasıl kazanılır bunu gördük.